Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Fenerbahçe'yi konuşacağız her zaman olduğu gibi. Diğer takımlarda işte çok konuşmuyorsun diyenler var. Ama çok fazla bir hareket yok. Yani Beşiktaş'ta sadece bir transfer hareketi var. Onun haricinde Galatasaray'ın anlaştığı ama sonra direkten dönen oyunculardan bir tanesi var ve yani bu şekilde olup olmayacağı, yani dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesiydi bu ve hocanın takımda tutmak isteyebileceği bir oyuncu üzerinden transfer görüşmeleri yapmak ne rakip takıma yakıştı, karşı takıma yakıştı, ne de Galatasaray için iyi oldu diyebilirim. Fenerbahçe'de hareket son sürat devam ediyor ve şu anki durumda işte kamp kadrosu yazıldı biliyorsunuz. Lugano maçı var 2 gün sonra. O maçın videosu ayrıyeten gelecek. Lugano'yu ayrıyeten bir çalışacağım. Ama sadece Levent'e şaşırdım diyebilirim. Yani diğer kadroya yazılmayan isimler zaten gitmesi yüksek ihtimal olan isimler. O yüzden çok sürpriz olmadı bana diyebilirim. Şöyle bir o isimleri de bulmak istiyorum bir yandan. Siz de bu arada videoya bir like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyelim arkadaşlar. Şöyle hemen bakıyorum. Can Keleş'in, evet. Can Keleş güzel açıklandı bu arada. İçerik kat etmeye devam ediyor gibi. Bu arada En-Nesyri'nin yerine de Sevilla Serdar Azmun'la görüşmelere başladı diyebilirim. Barcelona'nın formaları tanıtılmış. Nerede ben bunu? Ha, tamam buldum. Şimdi Saint-Maximin'in darbeye bağlı bir sakatlığı var. Küçük bir problem var orada. Ve Saint-Maximin kadroya yazılmadı. Onun haricinde İrfan Can Eğribayat'a şaşırdım ben mesela. Yani neden olmasın, tamam maç içerisinde tamam şimdi Livakovic oynayabilir. Livakovic oynayacak zaten. Birinci kalecimiz hala Livakovic ama neden İrfan Can yazılmadı orasını çok anlayamadım. Belki kaçırdığım bir şeydir. Belki ufak bir sakatlığı vardır, bir şey vardır. Ciddi bir sakatlığı yok diye biliyorum. Onun haricinde Samet, Levent, Luan Peres. Luan Peres'le alakalı teklifler var. Gitmezse eğer benim için çok iyi olur. Yani benim Fenerbahçe için daha iyi olur bu arada da. Yani benim de çok sevdiğim bir oyuncu olduğu için söylüyorum. Luan Peres bana göre o rotasyona girmesi gereken hem bekte hem stoperde kullanabileceğim bir hamle oyuncusudur. Ve geldiği yerde zaten geldiği yerden sebep söylüyorum. Çok fiziksel mücadelenin yüksek olduğu ve savunma oyununun ön planda olduğu bir ligden geldi zaten. Fransa'dan geldi. Ve Jose Mourinho'nun oyununda bana göre faydalı olabilecek oyunculardan bir tanesiydi. Ben Crespo'nun rotasyon oyuncusu olarak kalmasını bekliyordum ama demek ki Mourinho'yu çok tatmin etmemiş performansı.
Onun haricinde Zayt dediğim gibi yollar ayrılacak. Emre Mor, Burak Kapacak ve Umut Nayir bunlarla yollar ayrılacak. Cengiz konusu biraz daha dallandırıp budaklandırılacak bir konu. Çünkü kendisiyle alakalı teklifler var. Önce Marsilya, sonra da Napoli. Oyuncuya ciddi şekilde ilgi var ve Napoli'de de birkaç gün önce de görüşmeler başlandı Cengiz'le alakalı. Onu da söyleyeyim. Şimdi sadece Levent'e şaşırdım dedim. Bu geri kalan isimler arasında işte çoğu zaten gitmeye aday isimler. Ama Fenerbahçe'nin şimdi bu oyuncuların hepsini gönderdikten sonraki transfer hareketi biraz daha yoğun geçecektir. Çünkü şu olmayacak Fenerbahçe'de. İşte bunların hepsini gönderelim. Birkaç tane daha oyuncu alacağız. Hayır, rotasyon oyuncusu fazlasıyla gelecektir bu kulübe ve rotasyon oyuncusu adı altında gelen oyuncular bile ilk 11'e yazılsa sırıtılmayacak isimler olacağını söyleyebilirim. Ve şunu da söyleyeyim ayrıyeten. Jose Mourinho bir kanat oyuncusu daha istemiş biliyorsunuz. Kimi haberleştirmişti unuttum onu şu an. Ekstradan bir kanat oyuncusu daha istemiş Jose Mourinho. Tabii Cengiz'in ayrılmasıyla beraber işte Emre Mor ve Kent'te ayrılma durumları var ve haliyle kanat rotasyonu biraz daralıyor. Tadic'i işte hem kanatta hem 10 numarada kullanacaktır. Ama Fenerbahçe'nin bir kanat oyuncusuna daha, ekstradan bir kanat oyuncusuna daha, hatta belki bir iki tane kanat oyuncusuna ihtiyacı var diyebilirim. Onun haricinde şimdi biraz daha bu tarafa doğru dönelim. Diğerleri gidiyor. Bu saydığım isimler gidiyor. Ekleme çıkarma olur ve şu anki yazılan kamp kadrosunda Krunic de var. Krunic onun da ayrılma ihtimali çok yüksek. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum tekrardan. Krunic, evet, Krunic de var. Ve şunu söyleyebilirim ki yani işte haberler çok fazla çıktığı için söylüyorum bunu. Krunic düşünülmüyor arkadaşlar. Yani adı geçen isimlere şöyle bir baktığınız zaman Krunic'le zaten çok alakasının olmadığını görürsünüz. Jose Mourinho'nun ne istediğinden bahsediyorum. Ya Berge olayı şu. Berge topu ileriye doğru çok ciddi şekilde kullanabilen, top aldığı zaman kaybetmeyen ve toplu oynamayı seven bir oyuncu bu arada. Onu söyleyeyim. Ceza sahası içerisine girebilen bir oyuncu. Yani işte Sinan Engin'in bir lafı var ya işte 2 metre futbolcu mu olur <laughs> diye. Yani boyu çok uzun ama ona rağmen toplu oynamayı fazla seven, topu ayağından kaybetmeyen, ileriye kat edebilen, topla beraber mesafe kat edebilen bir oyuncu Berge. O yüzden Krunic'le uzaktan yakından bir alakası yok. Yani ikisi de işte defansif oyuncu, 6 numara falan, bu şekilde takılmayın o konuya. Berge ile Krunic arasındaki farkları, hatta bunun için bir video yapalım mı? Yani sadece Berge ile Krunic arasındaki farkları konuştuğumuz bir video bence yapalım. Çünkü faydalı olacaktır. Konu zaten şu. Krunic olmadığı için zaten oraya bir 6 numara gerekiyor ya. Yani geçen sene işte Krunic geldiğinde yapboz tamamlanmıştı ya. O yüzden söylüyorum bunu. Krunic olmadığı için yani Krunic'in ayrılacağını düşünüyorum ben. Ve Jose Mourinho'nun tercihleri hakkında işte bunlar da çok fazla konuşuldu. Ama ben de şahsi fikrimi söyleyeyim burada. Yani herkesi o kadar ince, detaylı bir şekilde seçmiş ki Jose Mourinho. Şu an mesela bu isimler arasında ya bu da mı ayrılıyor diyeceğimiz kaç tane isim var mesela? Ya ben bakıyorum işte İrfan Can'ın ayrılmasını istemem mesela Eğribayat'ın. Onun haricinde Crespo ayrılmazsa üzülmem, kızmam mesela. Luan Peres sevinirim. Gerçekten Luan Peres'in kalmasına sevinirim. Çünkü ya işte Krunic de, pardon Crespo da ilk geldiği zaman da mesela fazlasıyla konuşulmuştu. İşte bu mu getirdiğiniz orta saha gibi, sonra taraftarın sevgisi olmuştu. Sevgilisi olmuştu ve şu anki mevcut durumda işte Crespo tarzı bir oyuncuyu geri döndürmek yerine işte kiraya gitti, şöyle oldu, böyle oldu. Bir anda işte derbeder bir futbolcuya dönüştü. Yani neden böyle oldu bilmiyorum. Kendisiyle de alakalı problemler olabilir. Ama işte Luan Peres'e böyle bir yol izlenmemesi bana göre Fenerbahçe adına çok iyi olabilirdi. Bir iç transfer adı altında diyebilirim. Onun haricinde Lugano maçı skor evet çok önemli. Neticede iki ayaklı ve önlerime oynayacaksınız. Ama savunmayla bile yüksek skor yapabileceğini düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Şöyle ki yani oyunu geriden kurmak demek savunma oyunu oynuyoruz işte geride bekliyoruz değil. Yani önde bastığı alanlar da oldu Fenerbahçe'nin ama şimdi taktik tahtasında Fenerbahçe teknik bölümünde daha detaylı bir şekilde konuşmaya başlayacağız. Biliyorsunuz küçük bir tadilat halindeyim. Ama Fenerbahçe'nin topa baskı uygulamaya başladığı yer aslında o kadar da geride bir alan değil. Yani Fenerbahçe özetle sahaya doğru bir şekilde, eşit bir şekilde yayılmaya çalışacak. Aslında savunma oyunu değildir bu. Bunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Ve ben şu anki oyunla bile Lugano maçının 2-3 farklı skorla geçirebileceğini düşünüyorum. İkinci maçta çok bir problem olacağını sanmıyorum diyebilirim. Yani Fenerbahçe'nin en derli toplu halini göreceğiz. Oyuncuların en ne durumda oldukları açısından söylüyorum. En net hallerini göreceğiz. Orta sahaya ihtiyacını çok net bir şekilde göreceğiz. Orta sahaya nasıl bir oyuncu alınacak kısmında Lugano maçı bana göre biraz daha belirleyici olacaktır diyebilirim. Çünkü hazırlık maçlarında çok fazla bir şey anlayamıyorsunuz aslında. Aslında burada şunu anlaması lazım insanların. Hazırlık maçları hocaların takımları gördüğü, yani ben antrenmanda, kampta ne yaptım kısmını, neyi ne kadar yapabildim kısmını gördükleri aşamadır. Onlar da bakıyorlar. O yüzden söylüyorum. Yani bu kadar işte o olmamış, bu olmamış, işte Fenerbahçe gitmiş, Hajduk Split'e yenilmiş, işte daha fazla atabilirmiş, daha az yiyebilirmiş. Bu tarz söylemlere katılmıyorum. O yüzden diyorum yani hoca da görecek aslında bunları. Önce hoca görecek, sonra tercihlerini yönetime bildirecek. Biz de zaten profili göreceğiz. Yani Lugano maçı şimdi Avrupa maçı asıl Top ne oynanacağını gördüğümüz, görebileceğimiz, işte değerlendireceğimiz maçlar olacaktır. O yüzden şu an hazırlık maçları üzerinden çok bir şey konuşmaya gerek görmüyorum. O yüzden zaten hazırlık maçlarından sonra video çekmiyorum. Yani ben de izliyorum takımı. Ve orta saha ihtiyacını, orta sahada hangi tip bir oyuncu tercih edeceğiz kısmını çok net görebileceğimiz iki tane maç oynayacak Fenerbahçe diyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi Beşiktaş ve Galatasaray kısmı şu an biraz daha hareketsiz olduğu için biraz da tadilat aşamasındayım şu an. Transfer gündeminde yoğunluk veriyoruz. O yüzden şu anki videolar biraz daha aralığı fazla olarak geliyor. Yani yüksek süreli geliyor diyebilirim arkadaşlar. Fenerbahçe bölümünü bu şekilde kapatalım bugünlük. Parantezin 20. bölümü de muhtemelen bu akşam ya da yarın kanalda olur diyelim arkadaşlar ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.